Sizi çok özledim. Ama izninizle direkt konuya giriyorum. Hoş geldiniz. Bugün bitti dediğin yerde başları konuşacağız ve size şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Hani hayatta bazı bilgiler yoruma kapalıdır ve e, mutlak doğru olarak kabul edilir ya. iki artı iki dört gibi düşünebilirsiniz. En az bunun kadar gerçek ve yoruma kapalı bir bilgi daha varsa o da bir şeyin iyileşmeden önce mutlaka kötüleştiği. Bir şey iyileşmeden önce daima kötüleşir. Bunu bir tür ameliyata benzetebilirsiniz. İyileşmek için acı çektiğiniz bir şeyin içinde bulursunuz kendinizi. Healing mekanizması gibi de düşünebilirsiniz. İyileşmeye çok direnç gösteren bir dokuya cerrah kesikler atar neşterle. Baktığınızda kan revan içinde acılı ve kötü bir an gibi görünür bu. Ama aslında iyileşmeye hizmet eder. İnsanın ruhunda ve yaşamında da böyle. Bazen iyileşmeden önce her şey daha da kötüleşir. Ve bu da iyileşmenin bir parçasıdır. Bir başlangıç için mutlaka o başlangıcı takip eden bir önceki bitişin varlığı şarttır. Yani her son yeni bir başlangıç içindir ve eğer bir başlangıç istiyorsak sonları göze almak zorundayızdır. Bunu kabul edeceğiz. Hayat böyle. Denge bu. Hani buradaki hiçbir şey öylesine değil ya. Hiçbir canlı, hiçbir konumlanma, hiçbir canlının hiçbir özelliği, hiçbir sistem, hiçbir parça, bütün kainatı gözünüzün önüne getirin. Albert Einstein yıllar önce ne demiş? Tanrı zar atmaz. Öylesinelik yoktur dünyada. Hiçbir şey öylesine bir olasılıktan doğmamıştır. Her şey anlamlı. E sizin hayatınızda da her şey anlamlı. Ve her şey anlamlıysa son nasıl anlamsız olsun? En anlamlı olan sonlardır. En anlamlı olan kaybolmalardır. Çünkü kaybolmak insanın kendini bulmaya en çok yaklaştığı yerdir. Eğer kaybolmuş hissediyorsanız, ne yapacağınızı bilmiyorsanız, kendinizi artık tanıyamaz hale geldiğinizi düşünüyorsanız, en büyük tanışıklık noktasına yaklaştığınızdan hiç şüphe etmeyin. Çünkü adı üstünde bulmak. Bir şeyi bulmak için gereken zaten mutlaka aramaktır. Ve bir arayışı başlatan şey kaybolmaktır. Kaybolun. Kendinizde kaybolun. Hayatta kaybolun. Yaşadıklarınızda kaybolun. Yaşadıklarınızı idrak etmekte kaybolun. Kaybolun. Korkunç değil. Son değil.
Hayat her zaman net değil, hatta çoğunlukla muğlak. Kararlar her zaman doğru ya da yanlış diye ikiye ayrılmaz. Muğlaklık vardır. Boşluk vardır. Kaybolmak vardır. Kendi içindeki çoklukta, seçeneklerin arasındaki çoklukta, neyin doğru olduğuna karar veremediğin bir sürü seçim arasında kaldığında. Mühim olan sadece ne olmuş olursa olsun denemeye devam etmek. Yani vazgeçmemek. Bu hayatta sadece neyden vazgeçin biliyor musunuz? Vazgeçmekten vazgeçin. Çünkü vazgeçtiğinizde aslında size yaklaşmamış olan sonu kendi hayatınıza getiren siz oluyorsunuz. Çünkü ihtimalleri durduruyorsunuz ve yaşam binlerce canlı ihtimalden oluşan bir yerdir. Yani şu an sizin için binlerce yaşayan canlı ve seçerseniz sizi bekleyen ihtimal var. Yakın zamanda evlenme ihtimali olan bir sen var. Üç çocuk sahibi olma ihtimali olan bir sen var. Yakın zamanda başarılı olma ihtimali olan bir sen var. Annesiyle arası bozulma ihtimali olan bir sen var. Ölme ihtimali olan bir sen var. Birine yardım etme ihtimali olan bir sen var. En yakın arkadaşıyla arası bozulma ihtimali olan bir sen var ve yeni arkadaşlar etme, edinme ihtimali olan bir sen var ve bunların hepsi, bunların hepsi şu an canlı ve senin seçimlerinle senin yaşamına dahil oluyor veya olmuyor. İnsan binlerce olasılığın içinde ve yaşadığı müddetçe bu olasılıklar daima var olmaya devam ediyor. Bu yüzden son diye bir şey yok. Bu hayatta sonu tarif eden tek şey ölümdür. Onun dışında her zaman ihtimaller vardır. Her zaman olasılıklar vardır. Vazgeçmediğin müddetçe vardır ve vazgeçmemek zorundasın. Dedim ya, sadece vazgeçmekten vazgeç. Den, her zaman denemeye devam et. Her daim. Ne olmuş olursa olsun. Hiçbir zaman kendinden beklentiyi bırakma. Hiçbir zaman. Bir kapı suratına kapandığında bil ki başka bir kapı var. Başka hiçbir ihtimal yok. Hiçbir insan yok ki dünyadaki bütün kapılar ona kapanmış olsun. Ve hiçbir insan yok ki bütün kapılar ona açık olsun. Daima bazıları kapalı olacak. Zorlanacaksın, ağlayacaksın, yastığın ıslanacak. Gece üçe dörde kadar çok uykun olduğu halde uyuyamadığın gecelerin olacak. Kafayı yemiş gibi hissedeceksin. Balkona, pencereye yaklaşacaksın ve düşüneceksin, bir hareketime bağlı aslında. Ama sonra vazgeçeceksin. Çünkü her şeye rağmen yaşamak isteyen bir tarafın olduğunu hep hissediyor olacaksın. Hayat buna benziyor zaten hepimiz için. Sadece senin için değil, sadece benim için değil. İnan bana herkes için aynı derecede.
Herkes için bazı bitiş ve sona yakın noktalar var. Hepimiz aynı yerden geçiyoruz. Sadece başka başka olaylarla, başka başka sınavlarla ama burnumuzun dibine yaklaşıyor. Gönlün rahat olsun. Bir sen değilsin. Hakikaten söylüyorum. Sen çok zor bir şeyle mücadele edip onu iyi hallediyorken bazen senin çeyreğin zorlukta bir şeyle mücadele edip onu halledemeyen insanlar var. Hangisi? Hangisi daha iyi? Kolayı bile halledememek mi? Zoru bile halletmek mi? Nasıl yorumlarsın? Ne cevap verirsin? Ne dersin böyle bir şey, böyle bir soruya? Cevabı yok. Çünkü her şey muğlak burada. Mühim olan nasıl değerlendirdiğin, nasıl baktığın. Bir şeye son diye bakarsan sonun, şifa diye bakarsan şifan, zehir diye bakarsan zehrin, iyi gelir dersen iyi gelecek, bana zarar vereceksen, zarar verecek dersen zarar verecek. Sen ne dersen o. Çünkü insan düşünceden ibarettir. Mevlana ne demiş? Bakın bu insanlar, yani yıllar yıllar önce yaşayan insanlar bugüne öyle cümlelerle ışık tutuyor ve biz bugünün insanları, bugünün nesli olarak o ta o zamandan söylenen cümleyi bile hala yaşayamıyoruz ki. Rumi demiş ki, canım Mevlana'm, insan düşünceden ibarettir. Düşünceyi ondan çıkartırsan ettir, kemiktir demiş. Ve biz hala düşüncelerimizin esiri olmakta ne kadar ısrarcıyız değil mi? Sen hani o kadar tutunuyoruz ki onlara. Bu benim düşüncem. Tamam, o zaman ben buradan gitmeliyim. Ya sen kimsin? Senin düşüncen neden üzerine gidilmesi gereken bir yol? Bir sakin ol. Bir değerlendir kendini. Bir düşüncelerin hakkında düşün. İnsan düşünceleri hakkında da düşünebilen bir canlı. Zaten bir insanla diğer bir canlıyı, diğer iki nokta iki milyon tür <laughs> canlıyı farklı kılan şey bu. İnsan düşünebilir, evet. Diğer canlıların düşünemediğine dair mutlak bir kanıt yok. Bilim yok diyor ama hani mutlak bir kanıt yok. Ve insanı farklı kılan o zaman ne? E çünkü insan düşünceleri üzerine de düşünebilen bir canlı. Bu çok başka bir yetenek. Yani sen düşüncelerini değerlendirebiliyorsun. Senin bir filtren var. Senin bir süzgecin var. Sen bu doğru mu diyorsun ya da sen ben bunu neden yapıyorum diyorsun. Senin değerlendirme mekanizman var. Bir kedi kendini değerlendirmez. Bir orangutan kendini değerlendirmedi. Bir balina düşünceleri üzerine düşünmüyor. Sen düşünebiliyorsun sadece. Peki neden yapmıyorsun? Neden bu kadar düşüncelerinin esirisin? Senin sorunun ne sence?
Niye bu kadar körü körüne zihninden geçen her şeye hizmet ediyorsun? Bir sakin olsana. Bir sakin ol, bir değerlendir kendini. Bu son dediğin şey üzerine bir düşün. Ay buna son diyen benim de. Ben buna neden son diyorum de. Aynı gün işten kovul. Aynı gün ev sahibinin arasın, haftaya çıkmanız gerekiyor dostum desin. Aynı gün birine bir şey olsun. Ve sen yere çök. Tamam mı? Zemine çök sokağın ortasında. İşte orada gelir ya insana. Ulan herhalde bitti. Herhalde buradan devamı yok galiba. Burada bir şeyler oluyor. De dersin bak, o noktada dersin. O noktada bile, o noktada bile her başlangıcın mutlaka bir bitişle olduğunu, bir bitişin takibiyle olduğunu hatırlat kendine. Bir şeylerin başlaması için bitmekten başka şansı yok. Demek ki bir şeylerin değişmesi lazım de kendine. O sokakta, o kaldırımda bile bak çök. Çök ama kalk sonra. Kaç saate ihtiyacın varsa. dört saat hareket etme gerekirse ama o dört saatin sonunda de ki demek ki başka bir şey var. Demek ki bir kapı açılacak bana. Ve bir kapının açılması için bir öncekinin kapanması demek ki benim adıma şarttı. Demek ki ben kapı bana hala açıkken ya başka bir şey de olabilir aslında bu hayatta diyebilecek kadar ufku geniş değilim ki bu deneyim bana tüm kapıları kapatarak geliyor. Ya başka nasıl olacak? Her şeye inanıyorsunuz. Allah'a inanıyorsunuz. Dinimize inanıyorsunuz. Kainatın sistemine inanıyorsunuz da onun sizi hareket ettirmesinin başka bir yöntemi olmadığını nasıl idrak edemiyorsunuz? Başka nasıl olsun? Dört tane melek gö- görevlendirsin de sizi o hayattan alıp başka bir hayata mı soksun? Başka ne yapsın? Yaşamın zaten hani <laughs> yaşamın zaten hani böyle bizim alıştığımız bir hali var ya ve her şey de başımıza bizim oradan geliyor ya. Çünkü insan dayağa bile alışabiliyor ya. Hani insan tanıdık yerin güvencesi altında kalmaya çok meyilli ya ve o tanıdık yerde alıştığın şey yeri geldiğinde düzenli bir hakaret de olabiliyor ya. Hani işte gözünün açılması için maalesef bazı kapıların kapanması gerekiyor sana. Çünkü sen kapı kapanmadan başka bir kapıya gitmiyorsun. Çünkü sen alıştığın duyguların esiri olmuşsun ve o güvencenin altında yaşamak sana garanti gibi geliyor.
E başka nasıl olacak işte? E kapı kapanacak. E sen de tabii ki buna ne diyeceksin? Bu bir son. Belki de bu bir son. Doğru kelime buysa, okey, bunu kabul ediyorum. Belki de bu bir son ama acaba sona yüklediğimiz anlam doğru mu? Acaba son gerçekten de senin zihninde bir şeyin sonu mu? Sağlıklı olan budur. Yoksa acaba her şeyin sonu gibi mi algılıyor senin zihnin? Belki de bu ayırtı yapmak. Belki de bir şeyin sonunun gelmesinin aslında hayatının sonu olmadığını anlamak, bunu kavramak. Çünkü bu önemlidir. Çünkü çoğu kişi olduğu yerde bir şeyler bittiğinde sanki yaşamdaki bütün seçenekler bitmişçesine dünyanın yıkıldığını hisseder. Oysa öyle değildir. Dedim ya size, şu anda sizin için yaşamda canlı canlı bekleyen yüzlerce, binlerce ihtimal var. Hangisini seçeceğin senin elinde. Koşullar, önüne sunulan şanslar, kapanan kapılar ama bir yandan da açılacak olan kapılar, hepsine bakacaksın. Ve kendine en yakın olanı seçeceksin. Ve kendine en yakın olanı seçtiğinde sonucu kötü olsa dahi orada sana o doğru geldiği için hayatı burnundan getirmeyeceksin. Çünkü oradaki sen onu seçtin. Demek ki orada bir şey vardı ki sana öyle geldi. Bunu, bunu anlamak, bunu kabul etmek de önemli. Yani kötü seçim diye bir şey de yok benim dünyamda açıkçası. Ben her şeyin anlamı olduğunu düşünüyorum. Ben tam olarak Tanrı zar atmaz cümlesindeki gibi olduğunu düşünüyorum insanın. Çünkü zaten insanla dünya, insanla kainat tıpatıp aynı şeydir. Hani eğer kendinizi anlamak istiyorsanız ne olduğunuzu, nasıl bir şey olduğunuzu, sizdeki sistemin, düzenin ne olduğunu anlamak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey evrene bakmak. Çünkü tıpatıp aynısınız. Yine yıllar yıllar önce İbn Arabi ne demiş? İnsan kainatın özüdür demiş. Ve yine yıllar yıllar önce benim en sevdiğim alıntılardan bir tanesidir. Tasavvuf insanları ne demiş? İnsan küçük bir alemdir, alem büyük bir insan. Biz bu, burada gördüğünüz her şeyiz zaten. Bir alıntı daha yapayım hadi size. Rumi ne demiş? Kendini okyanustaki bir damla zannetme. Sen bir damladaki okyanussun. Sen her şeysin zaten. Burada gördüğün, burada görüp böyle hayran kaldığın her şeysin. O ağacın asla ritmi bozmayan, ahengi bozmayan, Hani böyle şekilleri vardır ya, böyle yaklaşınca şey dersiniz. Ulan her detayı motif yani, hani hiç bozulmuyor. Halbuki insanın yaptığı yapay çoğu şeyde bozukluk varken ya da makinelerin. Ama kainatta her şey müthiş ya. Bir kelebeği mesela açın böyle. İnanamazsınız o yani sağındaki ve solundaki kanattaki tasarımların, o resimlerin, resim mi denir ona ne denirse. Yani muazzam bir tasarım. Yani milim bir şeylik yok, asimetri yok. Çünkü burada her şey belli bir düzene hizmet ediyor. Bir karıncanın da bir anlamı var ya hani bu hayatta. İşte biz de aynı şekilde. Bizim hayatımız da aynı şekilde. İnsan küçük bir alemdir. Tüm bu alemde gören her şeydir. Okyanustur, yıldızdır. Yani belki de bir yandan şöyle baktığınızda siz aslında karbonsunuz. Oksijensiniz. E, içinizde bunlar var yani. İçinizde altın var. Hani gerçekten de bir ağaç kadar, bir taş kadar bu yaşamın bir parçası, bir sistemsiniz. Biz içimizdeki ruhtan dolayı kendimize çok büyük anlamlar yüklüyoruz ve kesinlikle bu dünyadaki en muhteşem yaratılmış şey biziz ama baktığında sen de bu, bu ritmin bir parçasısın. Hani anladın mı? Peki ama seni geri tutan, tüm bu devasa önemli halden geri tutan şey işte bu saçma sapan düşüncelerin. Üzgünüm. Zattiri zuttiri şeylerin son deyişinden, işte hayatta her şey ters gittiğinde bitti zannetmenden, bir şeyler kötüleştiğinde hemen işte finale yaklaştın diye yorumlamandan, durmandan, vazgeçmekten. Ulan belki vazgeçtiğin yerde başlayacak. Ne biliyorsun? Bir sakin ol. Daha devam ediyoruz ya. Oyuna devam ediyoruz. Oyuna dahil olmaya devam ediyoruz. Yok öyle. Vazgeçmek yok. Vazgeçmek yasak. Sadece vazgeçmekten vazgeçin, tamam mı? Sadece. Hiçbir şeyi denemekten vazgeçmeyin. Çünkü bir gün bir şey olacak ve siz kendinizi olabilecek en doğru ihtimalin içinde gibi hissedeceksiniz. Ve bunu nasıl anlayacaksınız biliyor musunuz? Bakın burada da size reçeteyi veriyorum. Zaman her zamankinden farklı akacak. Zaman böyle sanki bir saat bir dakikaymışçasına akacak.
Kendinizi etrafınızda olan hiçbir şeyi sorgulamazken bulacaksınız. Birden dahil olacaksınız. Mesela şu anki arkadaş ortamınıza ilk girdiğinizdeki andaki o diğer yabancılardan farklı hissettiğiniz hal vardı ya hani, daha kendinizi rahat hissetmiştiniz, daha uyumlu hissetmiştiniz ve hatta bazılarınız en yakın arkadaşınıza şey demiştiniz. Seni ilk gördüğümde hissetmiştim biliyor musun? Ait hissetmiştim. Ya da bazen romantik ilişkiye girdiğiniz insanla ilk göz göze geldiğinizde eve dönmüş gibi hissedersiniz ya hani. İşte o aidiyet hissi. Ben burayı bir yerden biliyorum hali. Burada bir tanıdıklık var hali. İşte bu zamanın her zamankinden farklı akıyor olmasıdır. İzafiyet teorisi. Zaman bakış açısıdır. Her zaman aynı değildir. Ve doğru ihtimalin içine girdiğinde zaman başka akar. Her zamankinden. Bilirsin. Hiçbir bilgi olmadığı halde hissedersin. Doğru yerdesindir. Eğer vazgeçmezseniz bir gün doğru ihtimalin içinde, en doğru ihtimalin içinde, sizin için o canlı canlı bekleyen binlerce ihtimalin arasından şu an şu vakitte en olması gereken ihtimalin içinde bulacaksınız kendinizi. Ama bunun olabilmesi için daha çok kapı kapanacak hayatınızda. Ve bazı kapılar tam burnunuza şu kadar kala kapanacak. Biraz daha ileride olsaydınız suratınıza çarpacaktı yani. Ama siz yine de vazgeçmeyeceksiniz. Çünkü ne öğrendik biz? Bir başlangıç ancak bir bitişi takiben olur. Bir dağın tepesi daima bir sonrakinin dibidir. İyileşmek için kötüleşmek şarttır. Ve asla ama asla Tanrı zar atmaz. Vazgeçmeyeceksiniz. Sizi çok seviyorum.